Acaba bu kararda Barcelona'dan ayrılma şeklin
Et certains te comparent à Figo qui a quitté Madrid.
bazı gazeteciler Figo'nun Barcelona'dan Real Madrid'e gittiği dönemdeki tepkiye benzer tepkiler olduğunu ve Figo gibi davrandığını düşünüyorlar.
Qu'est-ce que tu en penses?
Difficile de répondre à cette question.
Figo'ya benzerlik var mı yok mu?
Je suis triste du fait que ces adeptes puissent penser, j'espère que ce soit la minorité qui pense de cette façon.
Çağlar bile farkı. Böyle olması üzücü. Böyle düşünülmesi üzücü. Taraftarların böyle düşündüğünü sanmıyorum. Belki sizin dile getirdiğiniz bu düşünceler taraftarlığın azınlıkta kalan bir kısmı tarafından paylaşılıyor olabilir.
En aucun moment, j'ai manqué au respect aux adeptes ou au club. Et je pense que tout joueur a le droit de vouloir rester ou de partir.
Bu şehri de taraftarlığını da çok seviyordum. Hepsinin tabii ki hayal kırıklığına uğrama hakkı ve şansı var ayrılmamdan dolayı.
Donc,
Hepsinin kalmamı isteme hakkı da vardı.
on n'est pas obligé à rester.
Ama kalmak zorunluluğum da yoktu.
À partir du moment où on souhaite partir, voilà.
Gitmek istiyordum. Hepsi bu.
Quand tu penses que c'est l'heure de partir, je pense que le joueur a ce droit de le faire. Je suis dans mon droit. Je n'ai manqué de respect à personne.
Sence bir futbolcu kendisini seven bir kulüpten ve taraftarlarından ayrılabilir mi?
Je remercie tous les adeptes de Barcelone, au club, aux joueurs qui sont mes amis, qui m'ont toujours bien accueilli, qui m'ont toujours bien traité ces 4 dernières années.
Buna hakkı var mıdır? Kimse üzmek istemez. Formasını terlettiği bir kulübün taraftarlarını üzmek ama hakkım olan bir şey yaptım sadece.
Mais ça m'attriste que des gens pensent de cette façon.
I want to add something to your question because that's very interesting question.
İnsanların bu şekilde düşünmesi yine de üzücü. Bu oldukça
In the
J'ajouter quelque chose sur cette question.
ilginç bir soru.
Dans le
negotiation,
Ben de bir şey eklemek istiyorum bu sorunun cevabına.
processus, les négociations, le contrat, croyez-moi, il essayait vraiment de ralentir juste pour montrer du respect à ses coéquipiers, à ses fans,
Bütün pazarlama prosedürleri esnasında inanın bana takım arkadaşlarına ve taraftarlarına duyduğu saygıdan dolayı bu transfer prosedürünün çok da hızlı, ışık hızıyla, ki öyle de gerçekleşebilirdi, gerçekleşmesini istemedi Neymar.
et d'essayer de sortir par la grande porte et pas par la petite porte. Donc il l'a toujours dit. Ce qu'il a fait, c'était vraiment preuve de respect pour les fans de Barcelone, du club. Il a vraiment agi comme un gentleman. Si on compare cela à la manière dont d'autres joueurs auraient géré cette situation, vraiment, je peux vous dire que la façon dont il a quitté le club, c'était comme un gentleman.
Bir centilmen gibi davrandı. Çünkü ne eski takım arkadaşlarını ne
J'étais vraiment surpris puisqu'il y avait tellement de pression de son côté, de notre côté, du côté de Barcelone.
taraftarlarını kaçarcasına terk etmek de istemiyordu. Neymar bu anlamda gerçek bir centilmen.
Mais croyez-moi, il a toujours pris son temps.
Barcelona tarafında ise farklı düşünceler olabilir ama Neymar bu işi aceleye getirmedi.
Je veux pas sortir avec la manière, je veux partir avec la manière. Et je suis vraiment un peu surpris de votre question, puisque je comprends pas comment on pourrait comparer Neymar à n'importe qui d'autre.
Sorunuz beni biraz şaşırttı. Nasıl oluyor da Neymar'ı herhangi bir başka futbolcuyla karşılaştırabiliyorsunuz, anlamış değilim.
Question pour vous également, Monsieur le Président. Est-ce que cela vous surprend, vous dérange que Barcelone dénonce cette opération auprès de l'UEFA par
Başkanım, sizin için bir soru yönelteceğim bence. Barcelona'nın UEFA'ya finansal fair play ile ilgili bazı kontroller ile ilgili talebinin de sizi rahatsız ettiğini tahmin edebiliyorum.
As I said, I'm not at all, not from Barcelona or
Non, comme je l'ai dit, que ce soit Barcelone ou un autre club, on respecte tous les clubs.
Yo yo yo, hiç öyle bir rahatsızlığımız, endişemiz yok.
Il y a une
Barcelona İspanya Federasyonu, UEFA'dan bu konuda bazı tetkikler istemiş olabilir, istememiş olabilir.
To look
Ama biz zaten şeffaflık içerisinde hareket ettiğimiz için en ufak bir kaygımız yok bu konuda. Az önceki soruya da benzer bir cevap vermiştim. UEFA'nın tamamen şeffaflık içerisinde gerçekleştirilmiş bu transfer ile ilgili herhangi bir engellemesi yahut eleştirisi olma ihtimali yok. Zaten bu şeffaflık ile olsaydı çoktan olurdu böyle bir tepki.
Muito feliz, né?
Çok mutluyum. Çok çok mutluyum.
Muito feliz por tudo.
Sözleri başkanımızın beni çok mutlu etti.
Muito feliz por
Ve yeni bir amaçla buraya geldim. Paris'i zaferlere taşımak amacıyla bu büyük kulübe geldim. Gerçekten aynı zamanda da muhteşem bir şehir.
Falta uma palavra para descrever o momento que eu estou sentindo, né, no meu coração.
Duygularımı anlatmak için kelimeleri bulmakta zorluk çekiyorum şu anda. Bir an önce antrenmanlara başlamak, arkadaşlarımla vakit geçirmek istiyorum. Ve buraya gelirken daha önce kazandığım zaferlerin yenilerini de onlarla kazanmak istiyorum. Merhaba, Loic Tanzi Gol'den. Acaba bu sene Paris'e gelmenizle bizi şaşırttınız. Niçin Paris Saint-Germain?
Pela ambição que esse clube tem,
İyi bir sürpriz oldu.
Com a minha, né?
Cevabım şu olur. Tutku. Bu kulüpteki tutku benim içinde barındırdığım tutkuya çok benzer.
E foi onde eu
En büyük amaçlara bu kulüple devamlı olarak yürüyebileceğimi düşünüyorum. Aynı yönde yürüyoruz. Artık yönümüzü beraber çizeceğiz. Bugün çok mutluyum ve elimden gelenin en iyisini yapmak için bu takıma katkıda bulunmak ve yeni zaferler kazanmak için buradayım.
Du club était d'1 milliard de dollars et maintenant on est à
Neymar'dan önce 1 milyardı kulübümüzün değeri, şimdi 1,5 milyar.
Il n'y a pas un deuxième Neymar au monde.
Dünyada ikinci bir Neymar yok.
Would love to meet in 2 years, 3 years, and you tell me
Vraiment, j'aimerais qu'on se rencontre à nouveau dans 2-3 ans et quelle est la valeur maintenant
2-3 yıl içinde sizinle tekrar bu konuda sohbet etmek isterdim. Ödenen bonservis bedelinin nasıl olacağını.
Les photos avec le numéro 10.
İşte bu basın konferansını beraber tecrübe ettik. beIN Sports ekranlarında ve Paris Saint-Germain'in başkanıyla Neymar'ın bu formalı fotoğrafını şu anda basın üyeleri yapıyorlar. Önemli bir fotoğraf.
Restez avec nous sur beIN.
O dövmeleri göstermek için mi çekilmemiş yukarı?
<coughs> Her şey. Her şey planlı olmayabilir.
Henüz bir moda çekimi gibi değil mi?
<laughs> Her şey o kadar da planlı olmayabilir.
Hayır, Neymar'ın kendi... Bugün bayağı formaya ihtiyaç olacak herhalde orada.
Yani
Kaç forma basılmıştır, hazırlanmıştır acaba?
birkaç, yani bir iki gün içinde gider. Çünkü hakikaten yani Paris inanılmaz turist çeken bir yer ve bu sadece Fransızlara yönelik bir transfer değil. İlerleyen haftalarda lig başladığı zaman şöyle görüntüler göreceğiz. Paris Saint-Germain stadında tribünlerin ön sıralarında bol miktarda Japon turist olacak.
Turist, evet. 45 bin kişilik, stadın kapasitesi 45 bin kişi, Parc des Princes ve geçen yıl ortalama 42-43 bin kişiyi oynamış Paris Saint-Germain.
Biraz mahallenin takımı havası var biliyorsun bu şeyde, Paris'te bu bölgede.
Tabii.
Stade de France sonuçta milli takımın stadı orada ve dışarıda biraz. Saint Denis aslında Paris.
İspanya'daki büyük transferlerle Neymar'ın duyuruluşu arasında ciddi bir fark var. Orada taraftarı stadın içine sokuyorlar genelde.
Evet.
Burada dışarıda.
Bu kendi tercihleri belki biraz Paris yönetimiyle de, yani kent yönetimiyle de alakalı bir şey olabilir. Ama tahmin ediyorum öyle bir şey açsalar burada da bu 40 bin kişilik stat dolardı.
Bayağı.
Böyle de ciddi bir heyecan yarattı yalnız bir anda stadın dışına çıktığında böyle bir kalabalıkla karşılaşınca, şimdi meşaleler de görünüyor. Evet, bu arada gerçekten stadın içinden dışına doğru o yolculuk da bir hayli kolaydı.
Güney Amerika'dan gelen yıldızlara baktığın zaman şimdi bir mesela Robinho, işte o konuştuğumuz üzere bir Pele etiketiyle gelen bir sürü oyuncudan bir tanesiydi. Ama bence Neymar'ı hepsinden, hani Güney Amerika'dan çok
Ya Pele etiketi de. <laughs>